Bakanlığı Sağlık Bakan Yardımcımız Doçent Doktor Şuayip Birinci'yi konuşmalarını yapmak üzere davetlerimi arz ederim.
Sağlık Bakan Yardımcısı Şuayip Birinci, Sağlık Bakanlığı ve bağlı kuruluşların merkez ve taşra teşkilatlarındaki sağlık personeline saha epidemiyolojisi konusunda yeterlilik kazandırmak amacıyla düzenlenen beşinci Ulusal Saha Epidemiyoloji Konferansı'na katıldı. Yeni bulaşıcı hastalıkların yüzde yetmiş beşinin hayvandan bulaştığını sözlerine ekleyen Birinci, sözlerine şöyle devam etti.
Bundan sonra dünyanın toplam sağlık çıktısı için bir şeyler yapmamız lazım. Bir bakıyorsunuz yeni bulaşıcı hastalıkların yüzde yetmiş beşi hayvandan bulaşıyor. Yani sadece insan sağlığını bir yere taşıyarak sağlıklı olma imkanına sahip değilsiniz. O zaman yaşadığınız çevrenin, beraber yaşadığınız görünmez görünür canlıların herkesin sağlığı için bir şeyler yapmanız lazım. Bunu yapmak için gerçekten sahayı iyi bilmek ve saha epidemiolojisini güçlendirmeye ihtiyaç var.
Sayın Bakanım, buradayız.